Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Öztoprak. Bugün sizlere projelerimde kullanmış olduğum 18650 pilleri nereden temin ettiğimi göstereceğim. Bu pilleri arkadaşlar sıfır olarak internetten de satın alabilirseniz daha yüksek kapasiteli olanlarını da yani internetten satın alabilirsiniz. Ama pahalıya denk geliyor. Hani pahalı oluyor. Onun yerine şu şekilde bit pazarlarından veya işte bilgisayarcılarda falan bulabilirsiniz. Şu şekil eski laptop bataryalarını temin edebilirsiniz arkadaşlar. Sökmesi biraz zahmetli. Bir de içinde bütün hücreleri çalışıyor mu? Hani onu da bilemeyiz. Onun için açacağız içini. İşte bataryaları kontrol edeceğiz. Voltajlarını falan şarja takacağız. O şekilde bakacağız. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış şekilde bunları nasıl söktüğümü gördünüz. Bunların daha ölçümünü yapmadım. Ölçümünü yapacağım. Bazen voltajlar bizi yanılgıya düşürebiliyor. Onun için şarja da takmamız lazım. Bu şekilde. Şu an 18 tane pilimiz oldu. Tabi içinden bozuk olanlar çıkacak. Onun haricinde arkadaşlar içinden çıkan şu devreler var. Diğeri de var da onu daha tam sökemedim. Bunların üzerinde bakın şurada siyah bir kablo geliyor, görüyor musunuz? Şu. Bunun ucu bakın böyle yuvarlak top gibi. Bu bir sıcaklık sensörü arkadaşlar. Atıyorum devre burada mesela normalde. Bu da pilin üstüne yapıştırıyorlar. Hani ısındığında kendini kapatıyor, öyle düşünün. Bununla alakalı da bir video gelecek. Size fikir oluşturması açısından güzel bir video çekmeyi düşünüyorum şununla. Onu da göstereceğim size. Şimdi pillerin bazılarını ölçeceğiz. Şuradan hemen ölçüm cihazımı getiriyorum. Şuradan DC'yi aldım arkadaşlar. Işığını da açalım. Ha, şuradaydı bir dakika, pardon. Tamam. Ben şuradan örnek olsun diye size 3 tanesini ölçeceğim.
2.8 volt arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu da 2.8. Bu da 2.8. Bu şarjla hayata dönebilir. Yani şarja taktıktan sonra. 2.5. Bakın bu hücre gitmiş arkadaşlar. Ama gene de şunlardan biri sağlam olabilir yani. Bunu şarja taktıktan sonra görebiliriz. Bu da 1 volt. Bu da ölmüş gibi ama gene de biri kurtarılabilir. Şunlara bakalım. Önce şunu kontrol edelim. Yani siz görmüyorsunuz. Şöyle yapacağım. 1.5. Bunda hiç şey yok. 0,030. Size fikir oluşturması açısından hani ölçümlerini gösterdim. Bunları ben şarja bağlayacağım. Bir sonraki videoda da işte şarja bağlarız. Oradan söktüğümüz pillerin işte hangisi sağlam, hangisi ölü, işte kaç tanesi sağlam çıktı gibisinden bir video çekeriz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.